Siyasiyabend'i biliyor musun? Grubun içinde Dede lakaplı biri var. Dedeye mikrofon uzatıyorlar. Ya diyor, sokağın hafızası yoktur. Kaldırım taşının hafızası yoktur. Taşın taş olduğunu başını taşa koyduğunda anlarsın diyor.
Soruyorlar işte Neşet Baba'ya, nasıl böyle içli yazıyorsun şarkıları, türküleri? O da biz yaşamadığımızı yazmayız.
Ben ciddi anlamda dinlerken üzüldüğüm, kafamda bir şeylerin canlandığı şarkıları çok özledim. Bak, Türkiye'nin en çok dinlenen şarkısı Cıstak diye bir şarkı biliyor musun? Calvin Klein donunu ne yapayım ben şarkının içerisinde? Neden var? Ve bu ilk değil yani. Biri çıkıyor arabam Dacia diyor. Çok doluyum oğlum.
Evet, evet. Evet, biliyorum.
Gösteriş ukalası bireylerin ortamına adım atıyor gibiyiz ya.
Sahibi onlar. Şu cahillere bak.